Herkese selamlar. 28 Haziran 2022 Salı, bugün bir başka değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki videoda Suriye'deki son durumu kısaca ele almaya çalışacağız. Yani bu videoyu izlediğinizde Suriye'nin kuzeyine yönelik olası Türkiye operasyonu, Türkiye'nin olası operasyonu, HTŞ'nin İdlib'deki son durumu ve Amerika'nın son hava saldırısıyla ilgili genel bir bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Videonun başında da belirteyim, daha geniş bir kitleye hitap edebilmemiz için videoyu beğenmeniz ve yorumlarınız oldukça önemli. Hatta kanala abone olursanız memnun olurum deyip konu başlıklarına geçeceğim hemen şöyle notlarımı açarak. Şimdi ilk olarak şundan bahsetmek lazım. Türkiye son olarak Suriye'ye yönelik operasyonu biliyorsunuz Bahar Kalkanı Harekatı ile 2020 yılında gerçekleştirmişti. 2020 yılından bu yana aslında sürekli olarak gündemde Türkiye'nin bir operasyon gerçekleştirebileceği ihtimali konuşuluyor. Son olarak geçen yılda, yani 2021'de de konuşulduğu operasyon kapıda, işte ha başladı ha başlayacak, işte o klasikleşen artık yorulmuş bir tabir olsa da işte bir gece ansızın ifadeleri kullanıldı. Özellikle iktidara yakın cenah tarafından. Ancak baktığınızda 2021 yılında bu operasyon gerçekleşmedi. Bunun tabii birkaç farklı nedeni var. Bunlar arasında en başta sayabileceğimiz sahadaki aktörlerle, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ile gerekli koordinasyonun, gerekli anlaşmanın vesaire sağlanamamış olması en önemli neden olarak gösterilebilir. Yani sahada bir operasyon gerçekleştirmek isteyen Türkiye var. Evet, PKK'nın Suriye yapılanması YPG'ye karşı. Ama bir taraftan da sahada onu, YPG'yi destekleyen Rusya ve Amerika var. Dolayısıyla Türkiye'nin bir şekilde onları da, karşı tarafı da razı etmesi gerekiyor bir operasyon gerçekleştirebilmek için. Şu anda da ekranda gördüğünüz Suriye'deki son durum, mevcut son durum haritası. Hemen şöyle kuzeye baktığımızda Türkiye'nin 2019 yılında Barış Pınarı Harekatı'nı gerçekleştirdiği bölgeyi görüyorsunuz. Barış Pınarı Harekatı aslında oldukça önemli. Yani Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarından biraz daha ayrı duruyor. Çünkü bu tam olarak amacına ulaşamamış bir askeri operasyondu. Bahar Kalkanı ve Zeytin Dalı Harekatı, pardon, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı Harekatı her ne kadar Barış Pınarı'na göre biraz daha hedefine ulaşmış gibi görünse de bu harekat, yani 2019 yılındaki Barış Pınarı Harekatı tam olarak hedefine ulaşamadı. Aslına bakarsanız yani neden hedefine ulaşamadı? Türkiye'nin hedefinde burada belli bir derinlikte içeri girip Irak sınırına kadar olan bölge, yani bu bölgeye kadar bir hat oluşturması, Fırat'ın doğusundan başlayıp bu bölgeye kadar bir hat oluşturması aslında Türkiye'nin planıydı. Ancak ilerlemeyle birlikte Amerika ve Rusya Türkiye'yi durdurmak için bazı hamlelere giriştiler ve sizin de bildiğiniz gibi, yani bölgeyi takip edenler bilir, orada bir mütabakat sağlandı.
İşte ortak devriyeler falan başladı. Hemen şurada Kobani, Aynel Arap tarafında biliyorsunuz uzun zamandır Türkiye ile Rusya arasındaki ortak devriyeler devam ediyor. Ancak bu ortak devriyeler bir sonuç getirdi mi? Hayır. Yani bir sonuç getirdiği de yok ortak devriyelerin. İşte Türkiye bir dönem hemen Tel Abyad'ın güneyindeki, Rakka'nın da kuzeyindeki şu Ayn İsa bölgesine doğru bir ilerleme hamlede bulundu geçtiğimiz yıl. Ancak burada hemen Rusya YPG ile birlikte ortak hareket ederek kontrol noktaları kurdu orada. Yani Türkiye'nin ilerleyişini sahadaki Rus askerlerinin varlığı engellemiş oldu. Bugüne geldiğimizde ise 2022 yılında yeniden bu operasyon iddiaları, operasyon ifadeleri gündeme gelmeye başladı. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı bir açıklamada yani yeniden söyledi. Yani sahadaki hazırlıklarımız tamamlandığında operasyonu başlatacağız ifadelerini kullandı. Peki saha gerçekten böyle mi? Yani sahaya baktığınızda şu anda olağan hareketliliğin dışında olağan dışı sayılabilecek, yani askeri bir operasyona yönelik gerek Türkiye tarafında olsun gerekse Suriye tarafında olsun olağan dışı herhangi bir hareketlilik göze çarpmıyor. En azından ben taradığım kaynaklarda buna denk gelmedim. Ancak tabii ki şunu da unutmamak lazım. Yani Türkiye'de dışa yönelik yapılan her hamle, dış politika aslında aynı zamanda iç siyasete yönelik de yapılmış bir hamledir. Yani muhtemelen bu senede bir operasyon olmayabilir veyahut da seçimler yaklaştığı zaman bir operasyon gerçekleştirilebilir Türkiye tarafından. Ancak bunun için öncelikle şunu ifade etmemiz lazım. Yani Türkiye'nin sahadaki aktörlerle bir operasyon gerçekleştirmek için sahadaki aktörlerle anlaşması gerekiyor. Yani anlaşmadan kastım şu. Türkiye burada Suriye'nin kuzeyine yönelik, YPG'ye yönelik bir operasyon gerçekleştireceği zaman başta Rusya olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne de ne vereceği önemli. Yani uluslararası ilişkilerde böyle, yani kimse böyle şey için, yani kimse kimsenin hatırı için Türkiye'nin buradaki operasyona müsaade etmez. Yani Türkiye'den de mutlaka bir şey bekleyeceklerdir. Geçtiğimiz yıl yaptığımız değerlendirmelerde işte İdlib'in bir kısmını Türkiye'nin muhtemelen işte şeyde bırakıp, rejime bırakıp oradan kuzeyde bazı ilerlemeler göstermeye çalışabileceğini ifade etmiştik. Ancak şu anda baktığınızda Türkiye açısından gerçekten özellikle şu Tel Rıfat kontrolündeki bölge oldukça önemli, YPG kontrolünde kalan bölgelerden bir tanesi. Keza Münbiç, Ayn el Arap'ta Türkiye için oldukça önemli, şu an için oldukça önemli sayılabilecek bölgelerden. Operasyonun bu bölgeler üzerinde yoğunlaşabileceğini düşünüyoruz, olası operasyonun. Bir de şundan bahsetmek lazım tabii ki. Tel Rıfat, Münbiç, Ayn el Arap bölgelerinden evet önemli Türkiye için, ancak YPG eğer ki bir tercih yapmak zorunda kalırsa burada Yani Türkiye'nin operasyonu mu, bölgelerin Esed rejimine devri mi? Bu konuda bir tercih yapmak zorunda kalırsa muhtemelen bölgeleri Esed rejimine devredecektir. Kaldı ki son dönemlerde bu devir konularıyla ilgili iddialar çok daha fazla gündeme gelmeye başladı. Özellikle Tel Rıfat ve Münbiç ekseninde işte İran destekli milislerin de biraz daha şu anda Rusya Ukrayna işgaliyle birlikte biliyorsunuz yani Suriye'deki güçlerini azalttığı söyleniyor. Buna yönelik çok ciddi de iddialar da var. Buradaki Rusya'nın gücünü azaltmasıyla birlikte İran'ın biraz daha Rusya'nın yerini doldurmaya başlayabileceği bu yönde hareketlenmeleri olduğu ifade ediliyor İran'ın. O yüzden şimdi Tel Rıfat yani Beşar Esed rejimi ve İran güçlerine de terk edilebilir. Münbiç de keza böyle. Aynı Arap bölgesinin de rejime terk edilmesi gündeme gelebilir. Yani eğer ki bir seçim yapmak zorunda kalırsa YPG, tabii ki burada Türkiye'nin operasyonunun ne derece ciddi olduğu da önemli bir konu. Şimdi burada tabii şey de var. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Rusya'nın YPG'ye yönelik desteği devam ediyor Türkiye'ye karşı. Ama Amerika son dönemlerde YPG ile olan ilişkilerini biraz daha derinleştirmiş durumda. Bu olası operasyona karşı da bir takım önlemler aldığına yönelik Amerika'nın YPG ile birlikte Suriye sahasına gelen haberler var. Yani Türkiye'nin olası bir operasyonu Suriye'nin kuzeyine bu kadar yani ifade edebileceğimiz şeyler. Bundan daha fazlasını ilerleyen günlerde bölgeyi takip ettikçe görüyoruz ama dediğim gibi yani uzun bir zamandır dillendiriliyor. Kaldı ki böyle askeri operasyonlar ha geldik ha geleceğiz bir gece ansızın vesaire gibi söylemlerde değil. Hazırlıkların tamamlanmasının ardından karşı tarafa da çok fazla koz vermemek açısından aniden bir gece vakti başlatılıyor yani dünyanın farklı yerlerinde. Ancak Türkiye dediğim gibi biraz daha iç politikaya yönelik hamleler olduğu için bunlar çok fazla şu an medyada duyuyoruz işte ha bugün ha yarın bir gece ansızın vesaire gibi söylemleri. Bu arada bir diğer gelişme de HTŞ'nin Afrin hamlesi oldu. Şu anda haritada da gördüğünüz gibi hemen şurası aşağısı İdlib'e doğru giden bölge, bu bölge Zeytin Dalı Harekatı bölgesi Afrin. Türkiye'nin o dönem desteklediği muhaliflerin operasyonuyla 2018 yılının Mart ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam kontrol altına alınmıştı YPG'den. Şimdi burada şu koyu biraz daha açık renk, daha doğrusu açık yeşil olan bölgeler HTŞ ve Ahrar-ı Şam'ın ilerlediği bölgeler. HTŞ biliyorsunuz bir dönem Ahrar-ı Şam'la İdlib'de savaşmıştı. Ancak burada Ahrar-ı Şam'ın kontrolündeki bazı noktalara yönelik diğer muhaliflerle çatışmalar yaşanması, diğer muhaliflerle Ahrar-ı Şam arasında çatışmalar yaşanması bu Afrin bölgesinde.
HTŞ'nin Ahrar-ı Şam'la güçlerini birleştirip Afrin'e doğru bir ilerleyişe geçmesine neden oldu. Yani burada birkaç noktayı ele geçirdiler HTŞ ve Ahrar-ı Şam koalisyonu ve ardından da bu çatışmalar hızlı bir şekilde durdu. Yani burada Türkiye'nin devreye girip bu çatışmaları durdurduğu yönde iddialar da var Suriye tarafından aktarılan bilgilerde. Ancak baktığınızda zaten gerek Afrin bölgesi, yani gerek Zeytin Dalı Harekatı bölgesi, gerek Fırat Kalkanı, gerekse Barış Pınarı Harekatı bölgesi, bu bölgelerdeki Türkiye'nin o dönem desteklediği, bugüne desteklemeye devam ettiği muhalif grupların bu bölgelerde asayişi tam olarak sağlayamadığına yönelik ciddi iddialar var ki bunu gözetliyoruz da zaten, yani gözlemliyoruz da zaten. Yani bu bölgelerde kaçakçılık, işte silah kaçakçılığı başta olmak üzere. Yani bir sürü şey burada, başta gene yolsuzluk meseleleri ama bunların içerisinde en önemlisi de asayişin sağlanamamış olması Türkiye açısından oldukça dikkat çeken bir nokta. Ve burada da geçtiğimiz yıllarda da işte bu bölgelerin tamamının, Türkiye'nin kontrolündeki bölgelerin tamamının HTŞ'nin başını çektiği bir yapılanmaya, bunun ismi HTŞ mi olur değişir mi bilmiyorum, bir askeri yapılanmaya devredileceği yönünde de ciddi iddialar vardı. HTŞ ile bazı isimlerin, bazı yetkililerin bu bölgelere ziyaretler gerçekleştirdiği de iddia ediliyordu geçtiğimiz yıllarda. Dolayısıyla geçtiğimiz 18-19 Haziran gününde yaşanan çatışmaların şu an ekranda gördüğünüz gibi, yani Türkiye'nin olası bir müsaade etmesi, yani HTŞ'ye işte göz kırpması durumunda buradan HTŞ'nin diğer muhaliflere karşı gerçekten çok büyük bir direnişle karşılaşmadan ilerleyebilme ihtimali var. Yani Afrin kent merkezini diğer gruplardan ele geçirme, kontrol alma ihtimali var. Ancak bunun için Türkiye'nin yeşil ışık yakmasının gerektiğini ifade etmek gerekiyor. Afrin meselesinde geçtiysek şey vardı. HTŞ ile diğer gruplar arasında İdlib'de gerilimler devam ediyor. İşte en son olarak bunlardan Ensar al-İslam grubuyla bu Irak'tan duyduğumuz, bildiğimiz grupla HTŞ arasında bazı gerilimler yaşanıyor. HTŞ biliyorsunuz geçtiğimiz yıllardan beri İdlib'de kendi gücünü konsolide edebilmek adına tek yönetim, yani bütün küçük grupların kendisinin altında birleşmesini istiyor. Ve o yüzden de oradaki Ensarul İslam'dan mesela Ebu Derda Kürdi'ydi yanlış hatırlamıyorsam ismi. Bir ismin daha gözaltına alındığı HTŞ tarafından yerel kaynaklarca aktarılıyor. Ve yine İdlib bölgesinden bahsedecek olursak, İdlib bölgesinde de Rusya'nın Ukrayna işgalinden dolayı Ukrayna'da gerçekten çok zor durumda Rusya şu anda. Her ne kadar doğuda, Ukrayna'nın doğusunda şu anda ilerleme kat etmiş olsa da işgalin ilk başlattığı dönemlerde ciddi sıkıntılar içerisine girdik. Verdiği askeri kayıp çok büyük. Askeri zayiat oldukça büyük. O yüzden de belli böyle Suriye'nin de içerisinde olduğu farklı ülkelerden Asker azaltmaya başladı. Yani Ukrayna'ya kaydırmaya başladı güçlerini. O yüzden de İdlib'deki muhaliflerin daha motive hale geldiğini görüyoruz. Yani geçtiğimiz günlerde de İdlib'deki bir yabancı savaşçıyla gerçekleştirdiğimiz röportajda işte bunu anlıyorduk yani onu okuduğumuz zaman. Onu da ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan okuyabilirsiniz. Biraz daha motive olduklarını, işte sınır hatlarını güçlendirdiklerini, yani şu sınır hattından bahsediyorum. Şu buradaki sınır hattında İdlib'in güneyi ve doğusundaki İdlib'in tamamını değil muhalifler biliyorsunuz şu anda İdlib'in belli bölgelerini kontrol altında tutuyorlar. Yani olası bir taarruz değil de karşı saldırı değil de tamamen savunmaya odaklanmış bir İdlib görüyoruz şu anda baktığımızda. Ancak bunda önemli bir etken, yani muhaliflerin motive olmasındaki etken Rusya'nın buradaki güçlerini Ukrayna'ya kaydırmaya başlamış olması. Bunun sahadaki yansımalarını büyük ihtimalle görüyorlar kendileri de. Ve son olarak da dün akşam saatlerinde Amerika Birleşik Devletleri'ne ait insansız hava araçları İdlib'de bir hava saldırısı gerçekleştirdi. Ondan önce de birkaç gündür zaten ABD'ye ait insansız hava araçlarının bölgede uçuşlar gerçekleştirdiği biliniyordu. Bir motosikleti hedef aldığı ifade edildi bu hava araçlarının, Amerikan hava araçlarının ve burada şeyin de öldürülen kişinin de daha doğrusu bir ceset de yok ortada, ona değineceğim. Sadece motosikletin enkazını gördük. Ebu Hamza Yemeni olduğu ifade ediliyor. Ebu Hamza Yemeni kimdir? Biraz da bundan bahsedersek zamanında Tahrir-i Şam'da bulunmuş bir isim kendisi. HTŞ içerisinde bulunmuş. Ancak HTŞ'den bir önceki yapılanma Fethü Şam içerisinde bulunmuş. Ondan sonra HTŞ'ye geçildiğinde de kısa süre sonra kendisini bu gruptan çıkıyor ve ardından Hurraseddin'le yakın ilişkiler kurmaya başlıyor. Bazı kaynaklar Hurraseddin içinde olduğunu da ifade ediyor bu Ebu Hamza el-Yemeni'nin. Ebu Hamza Yemeni'nin geçtiğimiz yıl 2020 yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam yeniden bir hava saldırısıyla öldürüldüğü iddia edilmişti. Yani bu ilk değil Ebu Hamza Yemeni'nin öldürüldüğü iddiası. Hani o yüzden de ortada ceset yok dedim. Biraz daha bu iddiayı o şekilde değerlendirmek gerekiyor. Bu ekranda gördüğünüzde kendisinin 2015 yılında kaydedildiği ifade edilen bir görüntüsü. Yani ABD bu arada uzun zaman sonra ilk defa sahada bir hava saldırısı gerçekleştirdi ve burada hemen batılı şeylere baktığınızda, batılı kaynaklara baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nin bu saldırısında hedef alınan kişinin işte HTŞ ile arasının iyi olmadığı ifade ediliyor. Şimdi burada çok ince böyle şeyler, bazı bağlantılar kurulmaya çalışıyor Batı tarafına baktığımızda. Hani her zaman da söylediğim bir şey var. Amerika Birleşik Devletleri bir saldırı gerçekleştirdiğinde onu sadece şey olarak okumamak gerekiyor. Yani sahada hedef alınan bir isim olarak değil, ondan ziyade daha böyle bunun stratejik hamleleri oluyor. Yani düşün, şöyle anlatayım biraz da anlaşılabilir olması açısından. Ebu Hamza Yemeni eğer gerçekten vurulduysa Ebu Hamza Yemeni'nin HTŞ ile pek iyi olmayan bir ilişki içerisinde olduğu biliniyor. Dolayısıyla burada HTŞ'nin böyle bir şeye müsaade etmiş olabileceği, bu hava saldırısına müsaade etmiş olabileceği, hatta bazı kaynaklar, bunlar çok aşırı iddialar gerçi, HTŞ'nin hedef göstermiş olabileceği yönünde de iddialar ortaya atıyorlar. Şimdi ve burada baktığınızda sahada böyle iddialar ortaya çıkıyor. Bunu sadece bugünkü, dünkü hava saldırısında değil, geçmiş dönemki saldırılarda da bu tarz iddialar ortaya atılmıştı. Ancak bunlar tabii ki doğrulanmamış, doğrulanmayan iddialar. O yüzden biraz daha bekleyip sahayı daha dikkatli takip etmek gerekiyor. Suriye ile ilgili benim aktaracaklarım bu kadar. Son durum Suriye'de anlattığım şekilde, yani stabil diyebiliriz. Türkiye'nin olası operasyon gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini ise önümüzdeki günlerde, yani zaman gösterecek diyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.